Kantin masrafları, servis ücretleri derken dar gelirli milyonlar şu anda kabus görüyorlar. Bu okul masrafları nasıl karşılanacak? Her gün değişen fiyatlar, üstelik bir de devlet okulu olmasına rağmen bağış adı altında velilerden alınan masraflar, paralar. Çocuk okutmak artık bu ülkede lüks haline gelmiş. Öğrenci olmak bu ülkede devlet okulunda dahi okuyor olsanız lüks haline gelmiş durumda. Böyle bir noktada ders kitaplarının öğrencilerimize ücretsiz verilmesi gibi kırtasiye masraflarının da belli bir düzeye kadar devlet tarafından karşılanması söz konusu olabilir. Bunun mutlaka masaya yatırılması lazım. Kırtasiye ürünlerinden KDV'nin düşürülmesi veya alınmaması mutlaka değerlendirilmesi lazım. Çünkü gerçekten de sadece okul kitapları değil, diğer okul masrafları ve özellikle kırtasiye ürünlerinin maliyetlerinin karşılanabilmesi.